Ay hayat çok yoruldum cidden ya.
Ben de ya. Bu güneşte bile gezecek değiliz yani.
Ay.
Çok yoruldum aynen.
Aynen, bir de şey hava çok sıcak, kaç derece kim bilir.
Aynen ya, böyle oturum.
Aa şurada bank varmış.
Aa, şurada bir bank var. Kesinlikle oturuyoruz.
Hadi oturalım.
Ay çok yoruldum. Hadi otur hayat.
Telefonumu da şöyle koyayım aman. Ah! İnanmıyorum, bu ne?
İnanmıyorum, bir yüzük. Arkadaşlar ne kadar güzel.
Aa, İnanmıyorum.
Ay bunu hemen takmam lazım arkadaşlar. Çok yakıştı bana, bakar mısınız?
<laughs>
Arkadaşlar bana bir şey oluyor.
İyi misin?
Bana bir şey oluyor.
Tamam bir şey olmaz, hadi gel biraz gezelim.
Çekil be.
Hadi gel gel. Ay. Ah, saçını bağlamayacak mısın?
Yok ya, bağlamayacağım yani. Bu havada saç bağlamak bence iyi değil.
İyi tamam.
Arkadaşlar.
Ay. Tokan nerede?
Arkadaşlar toka.
Tokan nerede?
İnanmıyorum. Tokam nerede? Arkadaşlar daha yeni elimdeydi ama.
Aynen.
Ay inanmıyorum. Tokam daha yeni elimdeydi ama. Yok canım ya. Yani hayal bence.
Yani
Yok ya, şuralarda düşmüş olmam lazım.
bence de arkadaşlar, yani biz şimdi videoya başlamadan önce böyle şey yaptık ama
Nerede acaba? Ciddiyim arkadaşlar.
toka yok.
Şu an toka yok ya. Arkadaşlar aradık aradık bulamadık, yorulduk ya.
Çok yoruldum.
Bir de o toka hediyeydi. Aa, tokam. Aa inanmıyorum arkadaşlar, bunun burada ne işi var? Arkadaşlar bu toka nasıl burada? Ama arkadaşlar
Yani ben şu anda şokum.
bunu biri buraya takması imkansız bence yani.
Yani.
Yoksa Allah'ım. Ay neyse, yok öyle şeyler düşünmek çok saçma.
Hadi devam edelim. Ay.
Arkadaşlar nasıl böyle bir şey olur yani? Kim takar oraya toka? Yani bu da benim tokam arkadaşlar.
Değil mi?
Kopuktu biraz.
Aynen.
Biraz değişik yani.
Öf, bir yere geçelim oturalım yani, bir yalnız kalalım. Hı. Hadi gelin.
Aynen biraz yalnız kalalım.
Madem video çekiyoruz yalnız kalmamız gerekli.
Arkadaşlar bizim düzelmemiz lazım zaten.
Aynen.
Çok eminim.
Bir yer bulup hemen size başlayacağız. Bir yer bulmamız lazım. Arkadaşlar şu anda kendimize bir yer bulduk.
Aynen.
Allah'a şükür oturduk.
Aynen. Güzel serin bir yer yani, ağaçlarla dolu, huzur dolu bir yer.
Aynen. <laughs> Aynen.
Ay ben biraz hava alıp çıkıyorum, bir de tuvalete gitmem lazım.
Tamam. Ben de birazcık konuşayım.
Aynen.
Hani neyin ne olduğunu hiç anlamadık bile arkadaşlarım. Ya yüzük bulduk. Ya olayı zaten siz gördünüz. Yüzük bulduk. Yüzük bulduk. O yüzüğü hay... Yüzük. Yüzük lanetli olabilir mi? Yok canım. Hayal kendine gel. Yüzük lanetli olabilir mi? Olamaz.
Hiçbir şey bilmiyorum ama hayat gelene kadar durduracağım sanırım videoyu.
Geldim arkadaşlar.
Aa geldi.
Hoppa. Ay çok serinledim.
Aa, hayat.
Ne oldu?
Çorabın yok.
İnanmıyorum. Ama nasıl olur? Arkadaşlar daha yeni çorabım buradaydı.
Bir eşi var, bir eşi yok. Hayat. Bu ne?
Arkadaşlar bu bir imkansız çünkü ben hiç hissetmedim. Arkadaşlar nasıl oluyor böyle? İnanmıyorum. Ama benim çorabım daha yeni buradaydı. Ay şu an şokum arkadaşlar.
Ben de. Hadi bir, bir...
Tokanın asılması biraz şeydi de yani bu. Hissetmedim arkadaşlar yani. Arkadaşlar bunu düşünmeye çalışacağız.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Aynen ne oluyor?
<laughs> Yani ben şu an hiçbir şey anlamadım.
Ben de arkadaşlar.
Biz birazcık böyle daha sessiz, daha şeyle geri geçeceğiz.
Aynen arkadaşlar. Şu an içim yanıyor. Ay.
Gürültüden falan filan.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar birazcık yürümeye karar verdik.
Aynen arkadaşlar.
Çok sıkıldık çünkü.
Ya terledim ben resmen.
Yani ya toka, çorap üst üste gelince birazcık şey olduk yani.
Aynen yani. Benim midem falan bulanmaya başladı.
Aynen. Oh my god. Her yere baktık diyecektim ki çorabım buradan çıktı.
İna inanmıyorum. Burada çorap...
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar çorabın burada olması imkansız. Yani çünkü ben ben buraya bile gelmedim. Arkadaşlar ben şöyle şuradaydım. Şurada tuvalet vardı, gittim. Buraya hiç geldiğimi hatırlamıyorum.
<laughs> Ya biz biz sessiz sakin bir yere gidip oturmaya çalışacağız ve cidden bunları unutmaya çalışacağız. Ne oluyor hiç anlamıyorum ama çok kötü şeyler oluyor.
Aynen arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Yani ne yapacağımı düşünemiyorum.
Ben de. Aynen hadi biz oturup geliyoruz. Arkadaşlar biz gene aynı yere oturduk.
Aynen arkadaşlar.
İnşallah bir şey olmaz. Yüzüne bir bakayım mı?
Çıkartayım. Ay parmağım o da biraz dar oldu. Ay arkadaşlar çıkmıyor. Ah ha, çıktı. Arkadaşlar çok darmış.
<laughs> Çok güzel bir yüzük değil mi arkadaşlar? Bunu bulduk biz.
Aynen tek taş çok güzel.
Aynen.
Aynen yani ben çok...
<laughs> Aa yüzük düştü.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu araya düştü.
Aynen oraları düştü.
Yok yüzük yok.
Yo ya canım buralardadır değil mi?
Yüzük yok.
Nasıl ya? Arkadaşlar burada da değil. Arkadaşlar şu an yok.
Yok. Aramamız lazım yüzüğü arkadaşlar. Hadi artık buradan kalkıp gidelim. Arkadaşlar şu anda aramaya çıktık.
Aynen aramaya çıktık ve bulamıyoruz maalesef.
Aynen.
Şu an hiçbir yerde yok. Yani buralarda aramamızın sebebi de çok saçma biraz. Çünkü yok hiçbir yerde.
Aynen şuralara düştü.
Oraya iyice baktık.
O zaman oralara düş gitmiştir.
Yok arkadaşlar. Bugün sanki macera falan korku yaşadım resmen.
Aynen. Ağaçlara bakın. O ne?
Arkadaşlar o ne?
Ağaçlara bakın.
Ağaçlara bakın diyor.
Arkadaşlar şu an çok korktum. Bu ses.
Ağaç, ağaçlara bakacağız. Ağaçlara bakacağız.
Arkadaşlar bu ses nasıl çıktı?
Ağaçlara bakacağız. Ya korkuyorum ben şu an. Ağaçlara bakacağız.
Aynen arkadaşlar.
Hadi arayalım çabuk şu an.
Size ne diyorum?
Ay, ağaçlara bakın diyor.
Arkadaşlar bu ses ne?
Bak.
Ağaçlara bakın. Yüzük burada işte.
Arkadaşlar bu sesi nasıl çıkart?
İnanmıyorum. Yüzüğü bulduk.
Arkadaşlar bu ses ne?
Sana bir şey diyeyim mi? Bu yüzük lanetli kesinlikle.
Aynen kesinlikle.
Atacağız bu yüzüğü arkadaşlarım.
Aynen arkadaşlar.
Atacağız. Git yüzük.
Arkadaşlar gitti gitti.
Gitti. Gitti. Gitti.
Kurtulduk arkadaşlar.
Oh. Oh.
Hey, ne yaptınız?
Git git git.
Sizin hayatınıza mal olacak.
Ne diyor arkadaşlar?
Arkadaşlar bunun eğer ikinci bölümünü istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, çok korkuyorum.
Sizi çok seviyoruz. Bu gizemi çözeceğiz. Bu yüzüğün gizemini çözeceğiz.
Hey hey.
Arkadaşlar korkuyorum.
Ya sus artık. Biz artık o yüzüğü takmayacağız. Kesin kararımız. Arkadaşlar korkarak.
Ay arkadaşlar.
Hey hey.
Ya yeter. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar yeter. Yeter.
Görüşürüz.
Allah'ım git git. Kim sesleniyorsa gitsin artık. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz, bu ses ne?